Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada akıl hastanesi görmek hamama alameti olan rüyalardan biridir. Nasıl yani, hamam ne alaka? Bakalım. Kişi eğer rüyasında akıl hastanesi görürse, <clears throat> sesim nötrleşti, kusura bakmayın. Yaşamının kötüye gittiği ya da gitmesi şeklinde yorumlanır. Hamamlar şeytan ve cinlerin olduğu çirkin işlerin meydana geldiği bir yer olduğundan rüyada olumsuz rüyalar arasında yer alır. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz rüyada akıl hastanesi görmekle hamamın ne alakası var? Evet. E, zamanın birinde İbn Sina diye bir doktor varmış. Büyük bir Müslüman bir doktor. Ondan önce delileri öldürürlermiş ya da siktir git ne hali varsa görsün diyorlarmış. Ee, bu delileri bir gün bir tane deli İbn Sina hamamda yıkanırken adamın biri de köşede ne içeri böyle o hamamın uğultusu böyle o yuvarlak şeylerin etkisiyle böyle sesle yankılanıyor, o su sesleriyle böyle şırır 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 şırır. Bir bakıyorlar deli orada kendine böyle dışarıda yaramazlık yapan deli orada böyle sakinleşmiş, beyefendi olmuş, böyle düzgün durmuş. Allah Allah diyor İbn Sina. Getiriyor, o hamamı satın alıyor. Etraftaki bütün delileri koyuyor oraya, o neyzeni de getiriyor, maaşlı eleman olarak oraya bırakıyor. Sonra neyzen geliyor orada neyini çağırıyor. O yorulduğunda duracak diye birkaç tane daha getiriyor. O yorulduğunda o çağırıyor, o yorulduğunda o çağırıyor. Sonra oda oda yapıyor hepsini. Böyle büyük bir yer yapıyor. Etraftaki bütün delileri iyileştiriyordu işte. Bu yüzden e, rüyalarda, rüyanızda hamam görmek, hamamlar şeytan ve cinlerin olduğu çirkin işlerin meydana geldiği bir yer olduğundan rüyada olumsuz rüyalar arasında yer alır. Yani birbirlerine kaymalar, lezbiyenler, şimdiki hamamlarda mesela kadınlar lezbiyenleşmiş. Evet. Öyle duyuyoruz yani. Rüyada ak- akıl hastanesinde olduğunu görmek, eğer rüyasında akıl hastanesinde olduğunuzu gördüyseniz atacağınız adımları öncesinde daha fazla düşüneceksiniz demektir. Bazı rüya yorumcularına göre rüyada akıl hastanesinde olduğunu görmek, yaşanacak olan güzel gelişmelere işarettir. Kişi hiç beklemediği bir anda güzellikler ile karşılaşacak ve hayatı iyiye, iyi yöne getirecektir demektir. Rüyada akıl hastanesinde olduğunu görmek, aksi şekilde yorumlanan bir rüyadır. Rüyada akıl hastası görmek, akıl hastası görmek.